Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz ve Driving Academy'de son görevi, son sınavı, ikinci sınavı yapmak üzere buradayım. Daha önce başka araçlarla oynamıştık. Mercedes'te hiç oynamadık diye hatırlıyorum. O yüzden bu seferki bölümü de Mercedes'te çekeceğim. Yalnız şöyle güzel bir sürprizim var size. Beni görebiliyorsunuz ama aynı zamanda kafa takip kameram da çalışıyor. Çünkü başka bir kamera daha koydum. Hani sizler için bu şekilde bir çözüm yolu buldum arkadaşlar. Şöyle bakın, kafa takibim de çalışıyor. Beni de görebileceksiniz artık. İkisini bir arada yapabileceğiz. Yani bir kamerayı iki şekilde kullanabiliyor muyuz bilmiyorum ama öncelikle kayıt programını açtıysam o zaman kafa takip programı kamerayı görmüyor. Kafa takibi açtıysam bu sefer kayıt programım kamerayı görmüyor. O yüzden hani ikisini birden görmesi için eski bir kameram vardı. Onu kullanarak bu şekilde çözüm yoluna gittim. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Final sınavında zaten birinci sınavı geçmişim, yukarıda görüyorsunuz. İkinci bölümde belirlenen yolda süreceğiz. Çarpma yok. Sakın çarpma yok. Yani hiçbir şeye çarpmamamız gerekiyor. Öncelikle işte ileri gideceğiz. Bir park yapacağız. Geri geri offset bir park yapacağız. Offset dediği görüş alanımızın dışında bir manevra yapacağız. Ben öyle anladım. Sonra çapraz parkımız varmış. Sonra park alanının içerisinde gezecekmişiz. Sonra paralel parkımız varmış ve en son bir final parkımız olacakmış. Sonra da aracı durdurup ineceğiz. Bilmiyorum, hani bir seferde yapabileceğimi sanmıyorum. Belki de araları kesebilirim arkadaşlar. Şimdiden bilginiz olsun. Çok da böyle aşırı uzun sürsün istemiyorum ama bir iki deneme yapacağım. Yani kesinlikle <laughs> böyle gözüküyor. Başlayalım bakalım. Önce aracı çalıştırmamız gerekiyor. Set off diyor. Bunu da indirdik. Hadi bakalım, bismillah. Of, kükrüyor Mercedes. Hiçbir şeye çarpmamamız lazım. Şöyle girsem aslında daha rahat yapar mıyım? Şuradaki aynaya bakacağım. Evet. Şimdi normalde Allah <laughs> aracı stop ettim ya. <laughs> Direkt kaldık zaten. Şuraya göre ayarlayacağım. Şuraya göre yaparsam ne? Ne diyorsun ya? Oba, çok daha erken yapmamız lazım onu. Hemen tekrar başlıyorum. Evet, tekrar marşımıza bastık. El freni indirdik. Tabii bunu birkaç kere yapmam gerekecek. Belki de ben yaptığım kısma gelip sonrasında sizler için o kısmı kesip tekrar gelmiş gibi gösterebilirim. Bilmiyorum, dediğim gibi araları keseceğim büyük ihtimalle arkadaşlar. Şöyle şu kameraya bir bakayım. Biraz yaklaşalım. Ha. Şimdi şöyle hemen hemen kırmam lazım. Ama şuraya da dikkat etmem lazım. Evet, şimdi birazcık oldu gibi. Kameradan bak. Bir dakika.
Abi orayı göremiyorum ki ya. Hayır hayır böyle. Hop hop hop. Yanlış oldu. Şöyle yapacağız. Tamam. Gel düz. Gel abi. Vallahi yapıyorum galiba. Evet. Süper. İlk kısmı başardım gibi gözüküyor. Çok fazla geri gitmemem lazım. Evet, durduk. Süper. Birinciyi yaptım. Şimdi çapraz park etme diyor. Buradan çıkacağız. Şöyle mi gideceğiz? Oo, burada da çarpmamamız lazım. Orada bir şeyler var mıydı? Çarpılacak. Ha, geri geri. Eyvallah. Bunu da yaparız. Tamam. Bu sefer ama kendi tarafımızda. Şöyle. Şöyle kalsak yeter mi? Hop, yanlış taraf. Şöyle bir şey yapsak sanki daha iyi olacak. Bir dakika. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Hadi başkan, hadi başkan. Yapabilirsin. Abi görmüyorum. <laughs> Vallahi görmüyorum. Hop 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 hop. Çok çok döndük. Şöyle yapabilirim. Bu arada her seferinde söyleyeyim olmazsa bu şu anda ikinci denemem arkadaşlar. Daha kesmedim. Şu ön tarafa çarpacağız. Şu burnunu evet sürtmedik. Ama arkası çok kötü oldu. Burnu değdirmeden şuraya nasıl geleceğim? Vallahi burası bitti gibi bir şey. Şöyle hadi be, hadi be, hadi be. Şurası çok sıkıştırdı beni. Sola yanaşık gelmem lazım. Tüh. Çok yaklaşmıştık ama olmadı. Üçüncü denemeye geçiyorum. Evet, tekrar buraya kadar geldim arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. Hani yanlışlık olmasın diye buraya kadar getirip buradan devam etmek istedim. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Çapraz park etmek diyor.
Şuradan biraz geniş alacağım ki iç tarafa çarptırmayalım aracı. Şimdi burada bu araca yakın geçmem gerekiyor bence. Aman dorsayı değdirmeyelim tabi. Bu araca yakın geçersek o zaman şurayı daha rahat atlatabiliriz gibi geldi bana. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Böyle bu tarafa doğru biraz kıralım. Çok da fazla şey yapmamak lazım. Çok oldu mesela şimdi. Şöyle yaparsak. Hadi. Evet, bir anda çok fazla dönüyor. O kısmı atlatamadım. Şöyle şu ön tarafa çarpacağım diye hep şey yapıyorum ya. Ön tarafı bir kurtarsak. Hadi. Olacak galiba bu sefer. Yavaş yavaş gidiyorum. Kusura bakmayın ama. Birazcık şöyle ileri alacağım. Şöyle yaparsak. Evet. Şimdi. Hayır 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 hayır. O taraftan sanki düz gözüküyordu. Bu taraftan bakınca yamuk oldu. Şöyle. Hadi. Çarpma. Oldu mu? Niye olmadı ya? Allah Allah. Şöyle bir tekrar deneyeceğim. Hayır hayır, bu tarafa değil, yanlış. Şu tarafa çevirmemiz lazım. Kamera son anda bir dönüyor, beni sinir ediyor. Hadi artık. Hadi artık nazlanma. Evet. Yes. İkinciyi de tamamladım. Şimdi artık bundan sonra neresi kaldı? Parking lot'ta birazcık gezmemiz gerekiyormuş. Bir gidelim bakalım nereye gideceğiz. Nereye gidiyorum? Şöyle okları takip edeceğim arkadaşlar. Böyle gitmemi istiyor.
Buralarda çarparsam çok üzülürüm. Bu kadar park etmeyi becerdim. Sonra burada çarptı dedirtmem yani kendime. Hayır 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 hayır. Vallahi geri geleceğim. Evet, çok fazla dardan gittim. Genişten pardon. Geçtik ya. Tamam. Panik oldum vallahi. <laughs> Bu arada mikrofonu biraz uzak koydum. Önümü görmek istiyorum çünkü. Hah, paralel parka geldik. Şimdi paralel park. Paralel park birazcık sıkıntıydı. Biraz problem yaşamıştım paralel parkta. Şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. Deneyeceğiz şansımızı. Olmazsa yine buraya kadar getiririm. Buradan başlarız. Şimdi önce bu tarafa mı gidiyoruz? Şöyle çok abartmadan şöyle girsek güzel olacak. Evet, böyle sanki çok oldu. Biraz ileri. Şimdi böyle. Hop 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 hop. Vallahi ne yaptık? Bir bakayım. Dışarıya çıkmasın orası. Şöyle. Şöyle. Ne diyorsun? Yaptık mı ya? Bir seferde olmamıştır bence. Biraz yamuk oldu ama kabul etmedi. Şöyle. Yok. Arkadaki tırı göremiyorum. Bir dakika dur. Birazcık dışarıda kaldık da. Onu şöyle halledeceğiz. Hayır hayır, böyle değil. Şöyle halletmemiz lazım. Burayı çarpmayız değil mi? Hop hop hop. Şimdi şöyle aldık mı? Paralel park sıkıntılı arkadaşlar. Paralel park diğerlerine benzemiyor. Normalde de en çok sorun yaşanan şeylerden biri zaten paralel park. <laughs> Arabalarda da. Ben sıkıntı yaşamam da. Ehliyet sınavlarında evet. Gördüm. Vallahi yeşili gördüm. İşte bu. Yes be. Birini daha yaptık ve final parking, en son parka doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Bunu tek seferde geçtim bu arada, bilginiz olsun. Şimdi nereye doğru gidiyoruz bakalım. Bas bas bas.
Final Parking neresi? Ha, o araya gireceğiz. Bu tarafta ne var? Bu tarafta bir şey yok. Bir dakika başkan. Biz oraya nasıl döneceğiz? Buraya mı dönecektim? Şöyle. Şöyle bir şeyler yapacağız galiba. Bu biraz zor olacak. Vallahi bu biraz zor olacak. Oradan dönmez. Ya bu final parkı azıcık zor yapmışlar tabii ki. <laughs> Yani başlangıçta yine söylüyordu bu arada. Bu bir... Hayır! Ya bunu yapamazsın ya. Bunu yapamazsın ya. Bak Iveco'yu almadık ya. Iveco'ya çarptım. Iveco'ya çarptım. Burayı nasıl halledeceğiz ya? Burası biraz enteresan geldi bana. Sıfır kamerası çalışıyor mu acaba? Aa, çalışıyor. Şöyle bir yukarıya çıkayım. Şöyle yukarıdan bir bakalım. Yani burada nasıl yanaşabiliriz? Önce bunu oraya versem oraya geri geri giremem. Buraya girip oradan böyle geri geri geleyim dedim. O da olmadı. Bunu buraya da veremeyiz. Onu da kapatmışlar. Burayı bir çözeceğiz, bilemedim. Ama ben tekrar buraya kadar gelip oradan başlıyorum arkadaşlar. Evet, tekrar geldim. Şimdi bakalım burayı nasıl başaracağız? Yani önce şöyle bir yukarıdan bakıyorum. Ama en mantıklısı bence şuraya girip oradan böyle geri geri oraya yanaşmak olacak diye düşünüyorum. Bakalım. Deneyeceğim. Bu sefer yavaş yavaş yapacağım. Yandaki araçlara çarpmadan halledebilirsek gayet güzel olacak. Buraya kadar gelmek çok zor olmadı. Çünkü hani zamanda kaybetmeyeyim diye biraz dış kameradan yardım aldım. Dış kameradan geldim yani buraya. Öyle olunca çok çabuk bir şekilde buraya kadar geldim. Şimdi buradan sonrasını nasıl yapacağız? Asıl sıkıntı o. Yani şöyle. Şimdi biraz fazla dolandık. Hop, çarpma. Araç ne halde? Buraya çarpar mıyız? Çarpmayız. Şurada burnumuzu sokabileceğimiz bir yer vardı. Neredeydi o ya? Ha, şurası. Şuraya bence burnumuzu bir sokalım. Evet. Aracı burada düzelttikten sonra gayet güzel bir şekilde geri geri gelebiliriz diye düşünüyorum artık. Bir dakika dur. Olmadı. Oraları gezmeyeceğim artık. <laughs> Nereye yanaşacaktık ya? Karıştırdım. İkisinin arasına gireceğiz galiba. Değil mi? İki aracın arasına girmemizi istiyor. Şöyle geleceğim o zaman. Çok yavaş geliyorum. Burada çarpacağım kimse yok. O tarafta, evet, o tarafta da yok. Hayır ya. Abi o kadar da hızlı gelmemiştim ya. Görmedim bunu. Bir şey söyleyeceğim. O gireceğimiz yer acayip dar. Çok darmış ya. Tekrar geliyorum. Tekrar buraya kadar geldim ve şimdi hemen iç kameraya geçiyorum. Ve geri geri gitmeye başlıyorum. Daha dikkatli olmam lazım. Yani gerçekten zor. Şöyle makaslamadan buradaki araca, bir dakika dur. Buradaki aracı çarpacağız. Şöyle yapayım. Oraya değecek şimdi de. Olduğu yerde şöyle döndüreceğim. Biraz şöyle ileri almak istiyorum. O dubaları görmüyorum çünkü. Dubalardan kurtulmamız lazım. Evet. Şöyle alırsam. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Şimdi. Orası çok dar. Nasıl yapacağız onu? Şuraya çarpmıyoruz. Ve gerçekten görmüyorum ya. Vallahi gözükmüyor yani. <laughs> Çok zor iş. Hayır, bu sefer de öbürüne yaklaştı. Bu kadar çok kırmadan şöyle. Şöyle. Önde. Hayır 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 hayır. Son park. Son park zormuş. Hakikaten son parkı güzel yapmışlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çarpma. Yine olmadı.
Dümdüz geliyorum, yine olmuyor, yine olmuyor. Anlamadım ki ben. Evet, şöyle yaparsak. Çok yavaş gelmem lazım. Korkuyorum. <laughs> Hayır. Biraz sollu. Çok yavaş gidiyorum. Çok yavaş. Sonuçta bir tırın dorsesinin gireceği kadar yer ayırmış olmaları lazım yani. Hayır, hayır, hayır. Şimdi böyle. Hadi oğlum. Değecek gibi. Şöyle biraz gelmem lazım. Evet. Biraz daha geleceğim. <laughs> Normalde tabii bu kadar uğraşmıyordur bir tır şoförü. Ama ben tır şoförü değilim. Böyle küçük bir ayrıntı var. Olmama az kalmış ama, değil mi? Valla şu an kameram da çalışmıyor galiba. Ona rağmen gireceğim arkadaşlar. Yoksa bir daha yapamayabilirim. Ve galiba oldu. Galiba oldu. İşte bu be. İşte bu. <laughs> Ve artık Testing Park mı? Hayda, çıkmam gerekiyormuş. Bir dakika. Takip kamerası ile ilgili bir sıkıntı oldu. Hemen hallettim, geldim arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Buradan sonra artık buradan sonra bir şey yapmamam lazım yani. Şuraya bırak diyor. Kafadan mı gireceğiz acaba? Evet. Kafadan gireceksek sıkıntı yok. Bunu yaparız artık. Bu kadarı da kolay. Ve bitirdik. El freni indirdik. Aracı da stop ettik ve işte bu kadar. İnanılmaz bir şekilde tamamen bitirmiş bulunuyorum arkadaşlar. Kolay değil gerçekten. Bu son bölüm birazcık zorladı. Ama benim düşündüğüm kadar zor olmadı bu arada. Hani ben böyle 10 kere falan çekerim diye düşünüyordum. O kadar zor olmadı. Artık bence Arabayı kullanabilirsin, tırı kullanabilirsin diyor. Bundan sonra maceran başlıyor diyor. <laughs> Böylece Sürüş Akademisi'ni bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bütün yıldızları, bütün madalyaları, eğer ne varsa hepsini almış oldum. Şöyle pırrt diye göstereyim size de. Tekrarı göster diyor. Tekrar zaten sıkıntı, yani şöyle ben dış kameradan yaptım bunu. Ama siz şöyle yine de görebilirsiniz. Bayağı hızlı bir şekilde şuraları hallettim, burayı hallettim. Sonra ters parkı yaptım. Burası şurada inanılmaz yakın geçmişiz bak. Ben burayı görmemiştim. Dorseyle az kalsın aynaya vuruyormuşuz. Allah'tan orayı vurmadan halletmişiz. Burası zaten en zor kısmıydı. En uzun süren yeri de burası oldu. Final parkı. Ya bu en son parka dikkat etmek lazım. Ama yine de yaptım. Yani <laughs> sonuç olarak bitirmiş bulunuyorum. Şurası güzel oldu. Yani şu araya kafayı sokup oradan hallettik. Buralarda falan mesela daha pay varmış tabii. Ben onu göremiyorum. Şurası bayağı açıklıktı. Hani buranın açıklık olması iyi oldu. Bayağı bir git gel git gel yaptık burada. En sonunda iki tırın arasına, biri Iveco biri Scania'ymış. İkisinin de arasına güzelce böyle kılçıksız girdik. Bayağı dar bir yerdi burası aslında. Hani şu çarpabilir. Sonra buradakinin aynasına vurabiliriz falan. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten benim açımdan zorlu oldu ama çok severek oynadım. Sizler de tabii deneyebilirsiniz. Sonuçlarınızı aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.